Merhaba arkadaşlar, Kripto Deniz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl coin üretilir, nasıl yapılır ve nasıl projemizi göndeririz? Bunlar için de bir video çekmek istedim. Daha önce çekmiştim ama bu sefer daha iyi bir geniş kapsamlı nasıl yapacağınıza dair video çekmek istedim. Kanalıma abone olup ve videoya yorum yaparak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ve videoya geçelim. Dodo Coin'i biliyorsunuzdur. Kendi şeyi var. Coin'i üretebiliyorsunuz tabii ki. Bunu buradan Launchpad'e tıklıyoruz, Dodo App'ı. Tıklayınca bizi böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. MetaMask cüzdanınız olması lazım. Bilginiz olsun. Eğer yoksa videoyu bırakacağım. Sağ üst köşeye, şurada bir yerde olabilir. Ondan sonra oradan tıklayıp cüzdanınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra ben daha önce denemiştim. Bir iki tane yapmıştım. Mesela ne olsun? Deniz. Coin yazalım. Kaç adet olsun? 900 milyon adet. Burun diyorum, burun diyorum ve diyorum Camp token diyorum. Niye olmadı? Türkçe yapalım. Yetersiz bakiye diyor. Evet arkadaşlar, cüzdanınızı oluşturmanız lazım. Ondan sonra BNB olması lazım cüzdanınızda. Ve burada bir video çekmişler arkadaşlar. Gelip bu videoyu izleyebilirsiniz. Nasıl yapılacağına dair söylüyor. Ben size şöyle hızlandırmış bir şekilde göstereyim. Aynı bu videoyu izleyin yani sonuna kadar. Nasıl yapılacağını size gösteriyor. Ama cüzdanınızda bir BNB olması lazım. Bilginiz olsun. O zaman yüzdelerini ayarlayabiliyorsunuz. Sekme, kayma. Gördüğünüz gibi burada listeleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada mesela GZ'yi oluşturmuştum. Bunu tıklıyorum. Tıklamadan önce yönet diyor burada. Havuz oluştur diyor. Bir kalabalık kampanyası başlatın diyor. Likit oluşturmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Oluşturduktan sonra onaylamak için. Buradan gelip likitinizi oluşturabilirsiniz. Kaç adet olacağını, gaz ücretini, satlık yüzdesini. Böyle buradan fiyatını belirleyebiliyorsunuz. Şuradan fiyatı kaç olsun? 0.0003 BNB olsun. Kaç tanesi olsun? 5 milyon olsun. Sildim. Allah Allah. Bakın bu kadar olsun. Satılık %20 yapalım bunu.
Sert kapak. Kaç gün oluşturmak istiyorsan onu da yazabiliyorsun ama şurada diyor bak 0.02 BNB ihtiyacınız var diyor. Likit havuzu oluşturmak için diyor. <clears throat> Bunu da aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Kayma sayısını, fiyatını yine buradan oluşturabiliyorsunuz. Eğer bilemediğiniz, yapamadığınız yer olursa arkadaşlar söyleyin. Yani yardımcı olurum ben size. Ben size şunu da göstereyim arkadaşlar orayı göstermeden önce. Eskiden buradan ücret istemiyordu çünkü. Yani şimdi ister olmuş. Buraya geliyoruz. Token diyoruz. Ve bunu MetaMask'ına veya başka cüzdanınıza oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben bunu ekleyeceğim şimdi mesela GZ'yi. Cüzdanıma geldi mi? Gelmiş gördüğünüz gibi. Burada da cüzdanınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şu an MetaMask bağlı bende. Türkçe yapayım şunu. İngilizce yap, Türkçe de yapabiliyorsunuz. Değiştir diyorsunuz. MetaMask var, Binance var. Ethereum ağıyla çalışıyor. Heco var. Trust Wallet var. Bilginiz olsun. Şuradan kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da sizin ağınız var. Kontrat adresiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar buraya gelince burada zaten görüyorsunuz 100.000 adet, 90.000 adet. Türkçe yapalım. Sonra sahipleri var burada. Bilgilerini güncellemek için dokunun diyor. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve bize ne istiyor şu an? Bekleyen işlem, biz yok işlemleri gerçekleşecek. Bu nedenle hızlandırma, iptal ve değiştirmek mümkün değildir diyor. BSC blok gezgin diyor. BSC Scan diğer hizmet sağlayıcı ilgisi olmayan bağımsızlık bir blok gezginidir. Bunları gelip okuyabilirsiniz. Buradan eğer herhangi bir destek sorununuz falan varsa mesaj gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Doldurup burayı. Biz asıl işimize gelelim şu an. Nasıl projemiz? Sizin mesela projeniz var, web siteniz var, Twitter hesaplarınız var. Hepsini ayarladınız diyelim. Şurada Update var arkadaşlar. Türkçesini yapayım. Bizim kontrat adresimiz. Update var. Mevcut. Bunu güncelle diyeceksiniz arkadaşlar.
Oturumumuzu açalım. Üye olmanız lazım buraya başta, onu da söyleyeyim. Evet. Buradan şimdi bizim, tamam biliyoruz bunu. Token'un çıkaracağınız token'un projesini ve web sitesini, ilk token çıkarıyorsanız token bilgi güncellemesi ise bilgi güncelleme, Ethereum'dan veya BSC taşıyacaksanız onun bilgisi. Bununla bunu adreslerini yazıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra token'un kontrol adresi, ismi, mail adresi. Ondan sonra 32 32 PNB logo adresini istiyor. Bilginiz olsun. Sembol olacak ya arkadaşlar. Bak, PNG gibi dosya indirme bağlantısı istiyor. Proje sektörünü yazmanız lazım. Ondan sonra açıklamasını yazmanız lazım. Ne amaçla kuruldu, ne yapıldı. Ondan sonra buraya gelip arkadaşlar beyaz kağıdı linkine paylaşmanız lazım. Ondan sonra GitHub, Reddit, Telegram adresi, Facebook, WeChat, bunlar varsa bunları paylaşıyorsunuz. Bunlar olması lazım birçoğunun bildiğim kadarıyla. CoinMarketCap'te listeliyse onu yazıyorsunuz bir fiyat verilerini ve CoinGecko'da onların adresini yazıyorsunuz. Token adresleri ve fiyatları ve BNB'leri. Kaçı gitti, kaçı yapıyor. Bunları Türkçe yapabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek Türkçe yapıp ona göre doğrusunu yazın arkadaşlar. Eksik yapmayın, yoksa kabul edilmez projeniz. Evet arkadaşlar, şimdi. Evet, bunları doldurduktan sonra arkadaşlar bunu tıklayıp gönderiyorsunuz. Size 48 saat içinde dönüş yapıyorlar. 48 saat içinde. Bir de bunu nasıl şeye ekleyeceksiniz PancakeSwap'ı, onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, PancakeSwap'ta da geldik. Burada nasıl likit edeceksiniz, nasıl yayınlayacaksınız eğer borsa BSC Scam'da onaylandıktan sonra projeniz nasıl PancakeSwap'ta listelenecek onu göstereceğim. Şimdi buradan yine aynı DODEX'teki bağladığınız MetaMask cüzdanınızı veya Binance akıllı cüzdanınızı ve hangisi bağladıysanız bunu da aynısını bağlıyorsunuz arkadaşlar. Burada trade bölümü var. Trade bölümünde likit tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hayır. <clears throat> Buradan add liquid diyor arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz. Ve buradan geliyoruz. Nerede bizim coin'imiz? Bunun kontrat adresini kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bunu buraya yapıştırıyoruz.
Allah Allah. Evet, çıktı. Import diyoruz ve bunu tıklıyoruz. Import diyoruz. Ve burada hangi karşılığında mesela örnek veriyorum BNB. Ve şöyle yapalım biz. Buraya BNB diyelim. Zaten değişmiş. Bir BNB karşılığında diyelim. Maksimum diyelim. Pardon. 1 BNB, 1 BNB. Olmadı, niye olmadı? Bunu böyle ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu nasıl da mı? 1 BNB karşılığı maksimum 1. Böyle. Fiyatınızı yazıyorsunuz kaç BNB olacaksa. Bunda bu adetini 1 yazıyorsunuz ve Open Gas dediğiniz zaman arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Ekran çıkacak. Bunlara ok demeniz lazım. Bilginiz olsun. 0.08 BNB ücret istiyor. Bu şekilde listeleyebilirsiniz arkadaşlar siz de. Ama burada listelendikten sonra şunu da göstereyim. Evet arkadaşlar, şurada info var. Bunu tıklıyorsunuz. Bunu tıklayınca böyle bir ekran geliyor. Burada ekran şunu demek istiyor. PancakeSwap. Coin'iniz çıktığı zaman. Ben sizin coin'inizi satarım diyor. Ama diyor 750 dolarlık sattığınız zaman 370 ben senin coin'i 750 dolardan satarım diyor. Ama 375 dolarını kendim alırım diyor. Geri kalanını sana veririm diyor. Onu da ben kendim almam diyor. Kek ücreti alırım diyor yani. Kendi ağımı kullandığım kek ücretini alırım diyor. Böyle bir şey. Kendine göre. Kaç adet olursa olsun belli fiyatın kendisini belirliyor. Ondan sonra ağ ücret olarak kendi kekini kullanıyor, sattırıyor coin'ini. Senin çıkardığın coin'ini. Burada da 2500 dolar yatırdığın zaman kendi fiyatını kendi şeyinden satabiliyorsun. Bilginiz burada da gelip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Claim ediyorsun. Bu şekilde arkadaşlar, eğer bilmediğiniz şey yapmanız olursa yorum yaparsanız cevap veririm arkadaşlar. Telegram gruptan da katılarak oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan da yine yardımcı olmaya çalışırım. Tabii ki bazı arkadaşlar oluyor içinizde. Ben hemen coin çıkartayım şey yapayım diye. Öyle kolay değil arkadaşlar. Yani öyle kolay değil. Yani gerçekten büyük sermaye gerektiren, büyük projeler gerektiren bir iş bu aslında. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.